Antalya, doğası, tarihi ve modern şehir yaşamıyla Türkiye'nin gözde kentlerinden biri.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çevre konusunda yaptığımız başarılı çalışmalar sınırları aşmaya devam ediyor.
iki bin yirmi beş yılının çevre başkenti seçilen Antalya, çevre ve doğa dostu projeleriyle dikkat çekiyor. Burası Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin temiz ve yenilenebilir enerjiye katkı sağladığı Kızıllı Entegre Atık Değerlendirme, Geri Dönüşüm ve Bertaraf Tesisi.
Temiz ve yenilenebilir enerji üretimi için çalışmalar yürüten Antalya Büyükşehir Belediyesi, kendi enerjisini üreten ve depolayan Türkiye'nin ilk belediyesi olarak elektrik üretimine katkı sağlıyor.
Her gün Antalya'nın on üç ilçesinden toplanan evsel katı atıklar, transfer merkezlerinden tırlarla buraya getiriliyor. İlk durak atık kabul ünitesi. Burada atıklar özel bant sistemine yönlendiriliyor ve ekonomiye kazandırılacak ambalaj atıkları ayrıştırılıyor. Organik atıklarsa oksijensiz ortamda biyogaz üretimi sağlayacak ünitelere gönderiliyor. Organik atıklardan özel çürütme yöntemiyle burada gaz elde ediliyor ve enerji santraline aktarılıyor. Sonuç, temiz ve sürdürülebilir enerji üretimi.
Elektrik enerjisi üretim kapasitesi kurulu güç olarak yirmi sekiz nokta yirmi yedi megawattır. Ortalama elektrik enerjisi üretim miktarı iki yüz kırk yedi bin altı yüz kırk beş megawatt saat yıldır. Bu üretimde yaklaşık seksen dokuz bin sekiz yüz hanenin elektrik enerjisi ihtiyacına eşdeğerdir.
Türkiye'de katı atık sektöründe ilk ve tek olan atık ısı geri kazanım tesisinde atmosfere salınacak olan atık ısının önüne geçilerek termal kirlilik azaltılıyor.
iki bin yirmi dört yılında devreye alınan ilave gaz motoruyla depolama sahasında oluşan gaz depolanarak enerji verimliliği daha da arttırılıyor.
Atık ısı geri kazanım tesisi ile mevcut üretilen enerjiye ilaveten iki nokta sekiz megawatt saat ek elektrik üretimi sağlanmaktadır. Yıllık ortalama enerji miktarı yirmi dört nokta beş yüz yirmi sekiz megawatt saat olup bu üretim ile dokuz bin meskenin elektrik enerji tüketimine eşdeğerdir.
Kızıllı Entegre Atık Değerlendirme Geri Dönüşüm ve Bertaraf Tesisi, doğayla uyumlu bir geleceğin kapılarını aralıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi, sürdürülebilir atık yönetimi ve temiz enerji üretimi ile çevre dostu bir şehir için çalışmalarına titizlikle devam ediyor.
Turizmi ve tarımın başkenti olarak her daim övündüğümüz Antalya'mız artık çevrenin de başkenti olarak tescillenmiştir. Zengin çevre mirasımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.